Tekrardan merhaba. Code.org'un ikinci kursunda karşımıza çıkan yeni kavramlardan birisi de koşullar. Koşullar, Türkçe dersinden de bildiğiniz gibi SSA ekiyle belirtilen şeylerdir. Eğer öyle olursa böyle olsun gibi. Şimdi arı koşullandırıcılardan birinci kursu açıyoruz, birinci dersi açıyoruz. Burada yapmamız gerekene bakalım. Arının ne yapması lazım? 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerlemesi lazım. Tabii ki de artık döngü bilen insanlar olduğumuz için tek tek 5 kere ilerle bloğu koymak yerine 5 kez ilerle diyoruz. Sonrasında yapmam gereken şey ne? Nektarın üzerindeyim ya. Nektarı alacağım. Sonra sağa doğru döneceğim. Bir kez ilerleyeceğim ve 3 tane nektarım var. 3 tane nektarı alacağım. Şimdi burada herhangi bir koşul yapısı yok. Genelde bu şekilde başlıyor zaten. Sonrasında eğer bunu koşulla yaparsak nasıl olacak diye bakacağız. 8 bloğumuzu da kullandık. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada bakıyoruz. Tekrar koşul yapısı yok. Koşul yapısı olan bir şey bakalım. Evet. Koşul yapımız geldi. Şimdi burada arkadaşlar normalde çiçeğimizin üzerinde kaç tane nektar olduğu yazıyordu değil mi? Biz de ona göre nektarı alıyorduk. Şimdi çiçekte kaç tane nektar olduğu yazmıyor. Alınabilir bir nektarın olup olmadığını görmek için eğer bloğu ile çiçeği kontrol edin. Demek ki burada nektar olabilir, olmayabilir. Bilmiyoruz. Yapmamız gereken bir kere ilerleyip öncelikle çiçeğin üzerinde durmak. Geldik. Eğer nektar sayısı, ben şöyle yapıyorum. Nektar sayısı sıfırdan büyükse nektarı al. Bunu bu şekilde de ifade edebilirim. Sıfırdan büyükse, sıfır bir şeyin yokluğunu ifade ediyorsa eğer, sıfırdan büyük olması da var olduğunu ifade eder değil mi? Bunu yapabilirim. Çalıştır diyorum. Bir tane nektar varmış, sıfırdan büyüktü ve nektarı aldı. Aynı şekilde eğer ben burada nektar varsa al, yoksa alma diyorsa demek ki diyorum bu sorularda şu şekilde bakmışlar. Bunlarda ya nektar var ya yok. Ya sıfır ya 1. O zaman ben de ona göre çözeyim. Bu kodu şu şekilde de kullanabilirim çünkü. İlerledim, çiçeğin üzerindeyim. Eğer nektar sayısı 1 ise nektarı al. Yani nektar sayımı stabil bir şekilde konumlandırdım değil mi ben bunu? Eşittirle. Ama sıfırdan büyükse de deseydim yine olacaktı. Yani bir tane nektar varsa nektarı al. Sonrasında ne yapacak? Sağa doğru dönecek. İlerleyecek iki kere. Sonra tekrar nektar sayısı 1 ise nektarı al diye gelecek. Adım adım bakalım. İlerledim. Şimdi bu adım da hangi kodumuzun çalıştığını gösteriyor. Önce ilerle kodumuz çalışıyor. Tekrar bir adım.
Nektarı al kodumuz çalışıyor ama nektar sayısı eşit değildir 1'e. O yüzden bu kodumuzu çalıştırmayacak. Direkt sağa döndürecek. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi demek ki burada koşulu sağlarsa içerisindeki kodu çalıştırıyor. Ya burada koşulu sağlamadı. Ben dedim ya nektar sayısı 1 ise nektarı al. Nektar sayısı 1 değil. Koşul sağlanmadıysa çarpı diğer koda geçiyoruz. Sağa dön. Tekrar ilerle, ilerle. Şimdi tekrar soracak. Nektar sayısı 1 mi? Değil. Nektarı al çalışmadı. Birkaç tane daha çözelim. Şimdi burada bir nektarımız eskisi gibi, yani içerisinde bulunduğunu söylüyor. Bunda da nektar var mı yok mu bilinmeyen bir çiçeğimiz var. Yine şu morlardan. Bir kere ilerledim. Sonra nektarı aldım. Sonra yine bir kere daha ilerledim. Sonra şuradan sola doğru dönmem lazım yukarı çıkabilmek için. İki kere daha ilerliyorum. Ve artık mor çiçeğin üzerindeyim. Bir saniye sesi de kısayım. Arının sesinin çok geldiğini düşünüyorum şu anda. Evet. Şimdi mor çiçeğin üzerine geldim mi? Geldim. Eğer nektar sayısı 1 ise nektarı al diyorum. Yine aynı kodu kullanıyorum. Bakıyorum 9 blok kullanmışım. Burada da bir sıkıntı yok. Çalıştıralım. Yine bakın nektar al kodu çalışmadı. Biraz daha zorlayan bir soru arıyorum. Bakalım. Evet. Burada bir döngüleştirme olayı yine var. Çünkü bak sürekli aynı şeyi tekrarlayacak. İlerle nektar varsa al, ilerle nektar varsa al, ilerle nektar varsa al. Yani bunu tekrar tekrar yazmamıza gerek yok. Zaten geçen derste anlattığım gibi. Ne yapmam lazım? İlerle, ilerle, nektar varsa nektarı al. Sonra tekrar bak burada ne oluyor? İlerle, ilerle, nektar varsa al. İlerle nektar varsa al. İlerle nektar varsa al. Diyorum ki ben şunu şuraya bağlamayayım da bunu döngünün içerisine sokayım. Bu olay 3 kez gerçekleşiyor. En son burada kaldım, nektarı aldım. Yapmam gereken şey tekrar bir kere ilerleyip o 4 tane nektar varmış bak burada. 4 tane nektarı almak olacak. Bakın burada artık döngü kullanmamız zorunluluk haline gelmiş. Geçen derste yapmıştık ya, biz sanırım 15 blokluk şeyi 8 veya 9 blokla halletmiştik. Ama artık bu saatten sonra döngüleri iç içe kullanmamız şart oldu. Tekrar adım adım bakıyorum. Döngünün de çalışmasına bakın da. Şimdi ilerledim. Şu kodum bak sarı yandı ya, bu kodum çalıştı. Şurayı da birazcık büyütelim. Büyüyorsa.
Büyümüyormuş galiba. En büyük vaziyetteymiş. Tekrar ilerledim. Şimdi döngünün içerisine geldi. Döngünün birincisi çalışıyor aslında şu anda. Bir kere ilerledi. Nektar varsa nektarı al. Yoktu. Alamadı. Tekrar başa dönecek bu bir döngü olduğu için. Tekrar ilerledi. Bu ikinci bu arada. Nektar varsa ala geldi. Yine nektar yok, alamadı. Şimdi üçüncüyü dönüyoruz. İlerledi. Nektar varsa al. Nektar yine yok. Bu sefer artık dönmeyecek çünkü 3 kez tekrarla demiştik. Tekrar ilerle diyoruz ve 4 kez nektar al. 1, 2, 3, 4. Ne oldu burada? Zaten bir tane kod olduğu için biz bunun sürekli tekrarladığını göremedik. Bunları çözmeme gerek yok. Zaten siz bunları çok kolay bir şekilde halledersiniz. Evet, koşul yapısıyla alakalı çözebileceğim örnekler bunlarmış arkadaşlar. Size tekrardan kolay gelsin. Kendinize çok dikkat edin.